Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve bugün bir P U B G Mobile V S ile karşınızdayız. Normalde e, V S atmayı seven birisi değilim ama arada böyle e, istediğimiz zaman işte Yusuf'la, bazen Umut'la, bazen iki vs bir bu şekilde e, kapışıyoruz ve güzel de bir video çıkıyor. E, bunları yayınlayacağım. Zaten The Walking Dead e, videosunda da söyledim. İzlenmedi ama ben burada tekrar edeyim. Belki bu video izlenir. Herkes gene duymuş olur. E, arkadaşlar bir ay boyunca yarım bıraktığımız oyunlara, serilere devam edeceğiz. Bu bir ay içerisinde. Ondan sonra The Walking Dead'in ikinci oyununa geçiş yapacağız. O zaman da gene Fallout dört ile birlikte devam ettireceğim. Ve akabinde arkadaşlar ikisinden birisi bitince gene bu şekilde bir ay e, farklı oyunlara yöneleceğiz. Şimdi bir de bu videoda şunu söyleyeyim sizlere. Ben e, V S atarken genellikle Yusuf'u çok fazla zorlamam ya da Umut'u çok zorlamam. Alabildiğim yerlerde zaten alırım. Alamadığım yerlerde zaten o beni alıyor ya da Umut alıyor. E, bu videoda da hani iki vs bir kapıştığı için Yusuf çok fazla ben e, dokunmadım. Genellikle çoğu yerde ben arkadaşlar Umut'a e, fırsat verdim vurması için. Ee, bir de şunu söyleyeyim ben arkadaşlar sizlere. Hani ben burada tabii ki de Umut'a falan e, çoğu yerde bıraktım falan diyorum ama e, Umut olmasa ben çok rahat, hani bir vs bir olsa çok e, rahat bir şekilde maçın sonunda yirmi yirmi beş kill'le oynayan birisiyim. Ancak Umut da olduğu için e tabii ben de çok fazla hani Yusuf'u zorlamak istemediğim için iki vs bir atıyor diye çok kritik yerlerde Umut'un vurmasını istedim. Yani o yüzden bu videoda tahmini bir on kill'le on üç kill'le falan oynadım. Ee, videonun sonuna bakmadım bu arada. Neyse çok uzatmayayım, ben diğer konuşmalara tekrar devam edeyim. Ee, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Lütfen abone olacaksanız kanalımın e, ne şekilde ilerlediğine bir göz atın. Çünkü ben artık bu olaydan çok sıkıldım. Tamam, e, kanalın içeriklerini beğenmiyor olabilirsin. İzlemek istemiyor olabilirsin. Çıkıyor olabilirsin abonelikten ama abone olurken arkadaşlar bir içeriklerime bir bakın öncelikle. Bir göz atın kanala. Ne gibi içerikler çekiyorum, neler yapıyorum, ne gibi olaylara giriyorum. Bunlara bir göz attıktan sonra kanala abone olun. Direkt bir tane videoyu izliyorsunuz, abone olunuyor ve akabinde bir hafta sonra veyahut bir ay sonra abonelikten çıkıyor. Bakın yaklaşık e, sizlere net şunu söyleyeyim. Şu savaşçı aksiyon müziğinden bana gelen toplam abone sayısı yedi yüz falan arkadaşlar. Diğer e, videolardan da gelen e, çoğu abone var zaten. Ben zaten o müziği attığımda yüz elli abone gibi bir e, abone sayısı vardı. Yani e, sekiz yüz elliye kadar e, o video bizi getirdi. O müzik bizi getirdi. Ancak ondan sonra abone olan herkes abonelikten çıkıyor. Ya anlıyorum, savaşçı müziği atmamı bekleyen çok var da arkadaşlar ben bir dizi müzik kanalı değilim. Ben bir oyun kanalıyım. Arada böyle oyun videoları atmazsam dizi müziklere paylaşıyorum. Bunu da herhalde bu videoda, ya bu videoyla birlikte bir ellinci kere falan söyleyişim olabilir. Tekrar söylüyorum, lütfen abone olacak arkadaşlar. Önce neler attığıma, neler yaptığıma bir göz atsın. Bir kanalın içeriğine, bir olayına bir gözcük atsın ve ondan sonra abone olsun. Bunu yaptıktan sonra da abonelikten çıkıyorsa da boynum bükük, hiç sesimi çıkarmam. Ama abone olduktan hemen sonra abonelikten abi çıkmayın. Bakın yani bin aboneyi şurada yüz küsür bir sayı kaldı ve nereden baksanız abone olup abonelikten çıkan elli kişi falan var yani. Bir bakıyorum dokuz yüz on beş abone olmuşum bir anda. Bir bakıyorum dokuz yüz aboneye düşmüş bir anda. Yani bir içeriye bir bakın abi. Neler paylaşılıyor, neler yapılıyor, ne şekilde ilerleniyor. Ondan sonra abone olan olur, abone olmayan da keyfi bilir diyeyim yani. Çok da uzatmak istemiyorum. Ben sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Böyle birkaç tane daha video var. Onları da sizlerle ilerleyen haftalarda paylaşacağım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi seyirler.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up.
Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I'm motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black, off the jack. While I rap, not the snap, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone, and you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb. Passion
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
In real rhymes, steal time back from my nine to five, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
And I'm the one to get it, bro. I swear to God I'll get it, bro. So don't just let me get it.
Yeah, let's go.
I'm gon' get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it, mother. Take it back from these haters, playing tracks for the traitors. Got the passion and that's when it happens. Factions take actions, drafting their captains, it's happening. I'm
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me. Yeah, I heard you look good in a sundress. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.